Evet, bu cumartesi günü kahvaltı şeklimizi değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Ikea'ya gidiyoruz. Ama herkes gibi klasik peynir tabağıyla değil de değişik bir şekilde kahvaltı yapıyoruz. Omletimiz, sucuğumuz, böreğimiz, yine su böreğimiz, sarma dolmamız, krokanlar, patatesler. Şunun oğlu neydi la kız bu?
Elmalı tart.
Elmalı tartmış ona tatlı niyetine. Çayımızı da aldık. Şimdi adam gibi bir gömelim bakalım. Önce su böreğimizi deneyelim. Ikea'nın su böreği nasılmış? İçinde peynir yok galiba. Hmm.
Koymuşlar peynir süsleme için ama yani.
Yok. Hacı Bekir Künç'ün yüzde biri değil. Bence.
Oha, Hacı Bekir şeymiş.
<laughs> Bence Hacı Bekir'inki daha güzeldir. Bakayım omlet. Tamam. Omlet omlettir. Çok büyük farkı yok. Bunun yerine sucuk koymamız lazım.
Sucuk fena değil, iyi.
Hı hı. Sucuğu beğendim. Yanında patatesleri de gömelim. Şu neymiş ya? Şunu merak ettim. Böyle ne olduğunu bilmeden şöyle bir şey aldım. Patates.
Patates olabilir. Aa, hash brown demek ki.
Patates. Güzelmiş. İşte peynirliydi. Hı hı. Çeşit bol ya. Güzel bence. Ben şu sarmamı da deneyeyim. Güzel güzel. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Şöyle güzel bir keyif çayı olmazsa olmaz tabii.
Benim latte nerede? Benim latte, latte nerede?
Şimdi uyanıklık yaptım. Bu bardaktan aldım. Buna çay kahve içtikten sonra devamını latte, kahve, meyve suyu ne istersen doldur işte. Bir bardakla <laughs> bir çift.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir, bir gün şey latte'nin buradaki latte denedim. Tam bir kaka <laughs> gibi.
Ay, idare eder diye be.
İçilmez. Çay tamam, okey ama latte.
Neyse, biz keyif yapmaya devam. Daha yeni evimiz için konsept tasarımlar bakacağız buradan. Fikir edinmek için geldik.